Kur'an okunduğunda manasını anlamadığım halde hüzünlenip ağlamaya başlıyorum. Neden olabilir demiş kardeşimiz. Yani bundan ötürü Allah azze ve celle'ye çokça hamd et. Çünkü bu Kur'an öyle bir Kur'an'dır ki anlamını bilsen de bilmesen de söz şu çevremizde gördüğümüz her şeyi yaratan Allah'a ait olan sözlerdir. Kelam şu yüce kudrete sahip olan Allah'ın kelamıdır. Ve Allah azze ve celle diyor ki: "لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Biz bu Kur'an'ı dağın üzerine indirseydik sen dağların Allah'ın korkusundan paramparça olduğunu görürdün diyor. Dağ bile Allah'ın kelamından etkileniyor. Dağ bile Allah'ın kelamıyla iletişim haline giriyor. Kalpler eğer çok fazla kirlenmemişse, günahlarla üzeri örtülmemişse kalplerin, kalp yaratıcısının sözünü duyduğunda aslına döner. Harekete geçmeye başlar, titremeye başlar, kıpırdamaya başlar. İnsan hüzünlenir de, insan sevinir de, insan güler de, insan ağlar da. Eğer sen Kur'an okunduğu zaman hüzünlenip ağlayabiliyorsan, manasını bilmediğin halde bunu Allah'tan bir nimet olarak bilebilirsin. Bir de şöyle düşünebilirsin. Yani ben bunun manasını bilmiyorum, bu beni bu kadar etkiliyor. Acaba ben her gün zamanımdan bir iki saat ayırsam, bu Kur'an'ın anlamını öğrenmek için çabalasam, acaba bu Kur'an beni nasıl etkiler? Acaba benim hayatımda nasıl değişiklikler yapar? Belki işin bu tarafını düşünebilirsiniz.